Bir ayın sultanı, ben sizin aracılığınızla Ramazanımızı kutluyorum. Mübarek olsun. Biz on yedi ilçemizde, beldemizde, köylerimizde Ramazan sofralarımız bu yılda devam edecek. Atatürk Kent Meydanı'nda otuz gün buradayız. Tüm vatandaşlarımızı hep beraber birlik içinde, beraberlik içinde iftar açmaya bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Başkanım, oda başkanlarının bir çağrısı vardı. Sizi de bu iftar davetine e, davet etmişlerdi.
Ya ben bu Ben bu konuyla ilgili söyledim. Hani bu konuyu da sakız gibi uzatmanın bir anlamı da yok. Madem sordum bir kere daha söyleyeyim. Evet, ben arandım. Bana sadece iftar yemeği dendi. Başka hiçbir şey iletilmedi. Daha sonra sosyal medyadan gördüm. Bu işler ciddi işlerdir. Böyle sosyal medya aracılığıyla olmaz arkadaşlar. Bu işi de uzatmaya gerek yok. Odaların herhangi bir sorunu varsa buyursun gelsin. Birlik beraberlik bugün Aydın halkıyla ve otuz gün burada tüm ilçelerimizde birlik beraberlik içinde devam edeceğiz. Aydın'da en büyük sorunu gördüğünüz gibi yoksulluk, açlık. Bunu daha birçok kelimeler ekleyebiliriz ama bugün ilk gün gerek yok. Daha sonra tekrar detaylı konuşuruz arkadaşlar.
Başkanım, toplam kaç kişilikti ilçeler dahil?
Ay, yani kaç kişilik çıktı?
Vicdan odası. Vicdan odası toplam.
kırk, kırk, elli bin kişi mi çıktı?
Evet.
Kaçtı? Yemek toplam il genelinde?
Tamam mı? İl genelinde üç yüz elli yedi bin.
Toplam bir günde.
Bir gün, hayır.
Ay, ay. Onu bilemezsin yani. Şu anda sayıya göre ayarlıyorlar ama ciddi kalabalık.
Tamam başkanım.
Hani şu sayı bu sayı demek yanlış olur. Aa, yani arttıkça sayı da ona göre hızlı artar yani.
Tamam başkanım.
Vatandaşın talebine göre ayarlarız ama bir günde otuz bin civarında, yirmi beş bin civarında yemek çıkıyor. Evlere de götürdüğümüzle beraber sadece meydanda değil, ayrıca e, evlere, yaşlılarımıza, hastalarımıza da iftar yemeğimizi götürüyoruz evlere.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederiz.